Dönle duruyor Yiyemiyorum. Lokmalar büyüyor. Tamam canım. Zorlama kendini. Açmayacağım. Bence konuş. Senden haber alamayınca polisi arar falan. Aç en iyisi. Alo. Efendim Adnan. Neredesin? Konuşmak istemiyorum. Biter. Böyle olsun istemedim. Bunu nasıl yaptım bilemiyorum. Ben böyle bir adam değilim. Çok çok özlemiştim seni. Kontrolümü kaybettim. Buradayım. Beni kendinden uzaklaştırmana... ...dayanamadım. Seni kaybetmek istemiyorum. Dön lütfen. Ya da her neredeysen... ...ben geleyim yanına. Birkaç gün yalnız kalmak istiyorum. karar vermek için kafamı toplamam lazım. Bana haksızlık etmeden düşün. Lütfen. Hadi kalk yürüyelim biraz. Hadi. <laughs> Aha, hoş geldiniz kaçaklar. Siz de hoş geldiniz. Kahvaltı ettiniz mi? Hazırladılar. Ettik. Babamlar içeride mi? <laughs> ne yaptığını gördünüz değil mi? Kapı dinliyordu. Biz geldik. Günaydın. Ne oldu? Yok bir şey. Özlemedin mi bizi? Baba iyi misin? Evet iyiyim. İyiyim. Firdevs Hanım'ı yakaladık. Nihal. Sizi dinliyordu kapıdan. Hadi yukarı hadi. Ne güzel karşılama. Hadi. Hadi. Abi bir dakika. Baba ben duş alıp çıkacağım hemen. Pelin'le buluşacağım haberin olsun. Tamam. Bir şey olmuş. Öbürü de dinlediğine göre tartışıyorlardı kesin. Bihter'le konuştum. Neredeymiş? İyiymiş. Merak edilecek bir şey yok. Bir sürü yalnız kalıp dinlenmek istiyor. Öyle. Adnan Bey... Mesele nedir bilmiyorum ama... ...Bihter daha çok genç. Tecrübesiz. Heyecanlarını kontrol edememesi hep bu yüzden. Biliyorsunuz siz de. Basit şeylere bile büyük tepkiler verebiliyor zaman zaman. Biraz sakinleşince makul düşünecektir o da. Bihter sizi çok seviyor Adnan Bey. Benim holdinge gitmem. Özgürüz burada. Meraklı gözlerden, korkulardan uzak. Hoyratlıktan. Artık kim görürse görsün umurumda değil. İnceldiği yer bu noktaymış. Koptu gitti bitti. 泣いてないかな